İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olması beklenen Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, yüzlerce araç konvoyuyla birlikte Trakya turuna çıktı. Şişli Belediye binası önünden sabah saatlerinde yola çıkan Sarıgül, mitinglerde kullandığı aracın içinden güzergah üzerindeki vatandaşları selamladı. Konvoyda bulunan ve Mustafa Sarıgül'ün posterlerinin olduğu bazı araçlarda bulunanların ise C H P bayrakları sallaması dikkat çekti. Mustafa Sarıgül saat on beş otuz sıralarında Edirne Keşan Yeni Muhacir Belediyesi önünde miting düzenleyecek.